Peki Ali'den haber yok mu hala kardeş?
Yok abi, hayır.
Ha. Yıldırım Bozok ne diyor bu işe?
Bekleyeceğiz diyor. Komiser de orada. Bir şekilde alacağız.
İyi, iyi, tamam, tamam. Sen yine de gelişmelerden beni haberdar et kardeş. Tamam.
Tamamdır.
Oldu, hadi, hadi. Kolay gelsin, eyvallah.
Kemal, bir sorun yok değil mi?
Heh. Yok gülüm. Bildiğin işler işte. Ufak tefek işler. Meral'im, neyin var senin?
Hı. Bir şey yok.
E dalgınsın, düşüncelisin. Tüm gün ulaşamadım sana. Geç vakitte döndün. Hayırdır?
Acil çok yoğundu bugün Kemal, hakikaten.
Acil çok yoğundu. Ay gülüm. Acil çok yoğundu, anladım. Meral Hanım, sizi çok iyi tanırız. Onun ardında başka şeyler var. Onu deyiniz siz.
Aa, ben bugün Ferhatların evine uğrayacaktım.
Hı.
Ee, ama sonra gidemedim. Cesaret edemedim.
Allah Allah. Niye cesaret edemedin?
Kemal,
Ha.
bebek küçücük. O kadar güzel ki. <laughs> Yani tabii ki ben onun annesi değilim ama bilmiyorum. Yani belki o eksik olan anne sevgisini ben verebilirim diye düşündüm.
E niye gitmedin?
Çünkü ben alışırım. Ben hayatımı adarım ona, biliyorum. Sen de yaparsın.
Hı.
Kemal, ben çok severim onu. Sen delirirsin onun için. Ama sonra bizden ayırırlarsa nasıl olacak? Ne yaparız o zaman? Ben mahvolurum Kemal.
Meral'im, bak derler ki yetim ağladığında arş titrermiş. Sen gönlünden geçeni ya. E, hayat bize ne gösterecekse görürüz biz de. Buradayız evvelallah. Ha? Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Tamam. İyi ki varsın.
Ee, sen de iyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Meral'im, Meral'im, Meral'im. Sen de iyi ki varsın Meral'im. Sen de iyi ki varsın.